Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber okuldan kaçacağız.
Evet arkadaşlar. Bir de öğretmen yazmış ki yaz tatili iptal edildi.
Takım...
Moa yazmış. Oğlum yaz tatili mi ya iptal edildi?
Hayır.
Oha. Nasıl bir göbeğim o? Oha. Nasıl bir göbeğe sahipsin?
Nasıl bir göbek bu? Oha, uçuruyor göbek.
Uçuruyor ya. Adamı uçurursun lan sen.
Uçuran köpek ya, uçurak göbek.
Kafası uçurmuyor ama. Neden bize böyle?
Yanlışlıkla birinin isteğini reddettim zıplarken.
Neyse ya boş ver.
Bir şey olmaz.
Hadi gel abla. Bu ne?
Burada tutuyorum.
Ha.
Sen, ben geçeceğim. Ben geçeceğim. Hayır, geçemedim.
Bu ne? Ha dur. Sen bas.
Hadi basıyorum, git. Git git, ona kalmaz, git sen.
Ya! Ama sen tutmayı bırak.
Tamam, sen şimdi şuradan geç. İlerle. İlerle. Evet, evet. Şimdi beni tut.
Abla gel.
Evet. Şimdi öbürünü yeşile tıkla. Evet, ben oradan geleyim. Ve gel.
Ne? Tamam, gel gel gel. Dur bekle.
Buraya iki kişi.
Bekle bekle. Hayır.
Ana! <gasps> Dur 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 dur. Ben öleceğim, dur.
Ha.
Gel.
Neyse o da öldü.
Biliyorum. Gel gel.
Dur bekle onlar gitsin. Ha. Abla gel gel.
Ha, gel gel gel.
Hop, tamam.
Ha.
Şimdi ilk önce abla.
Gel. Bek.
Sen atla.
Ben mi atlayayım? Onlar gitsin de. Şimdi atladım. Gel çabuk.
Hop. Geldim.
Düzgün.
Ya!
Sakin ol, sakin ol. Öldüler zaten. Atla sen.
Ölün gidin lan.
Ölün gidin, şimdi biz öleceğiz. Dur. Tamam, atla.
Hop.
Tamam, geliyorum. Gelemiyorum.
Ya ne yaptın?
Ayağım kaydı ayol. Hadi hadi hadi, çabuk çabuk, kimse gelmedi, çabuk. Aferin.
Bu sefer ilk önce ben.
Tamam, geliyorum Eymen, ayağım takıldı.
Hay.
Hızlı gitme işte.
Allah.
Zor, hızlı gitme. Dur dur, hızlı gitme. Bunlar gitsin be. Gel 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 gel.
Acaba biz öğretmen ne oldu ya?
Gel çabuk. Kız gel. Bilmiyorum ki, uyuyordur o göbeğiyle.
Koca göbekli.
Bekle bekle, gitme gitme.
Herkes bir gitsin.
Heh, evet gittiler. Ben gidiyorum ilk önce.
Sen atla.
Atladım. Gel hadi ben.
Hop.
Evet. Eymen düşüreceğim beni Eymen. Atla.
Atlayayım mı?
Eymen atla. Ma. Ya.
<laughs>
Çabuk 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 çabuk. Heh, tamam.
Oğlum şurada göz var.
Atlayamadım Eymen. Niye tutuyorsun beni?
Ya bir dur ya. Bir şey gösteriyoruz.
Tamam hadi hadi göster hadi.
Şurada göz bizi izliyor bak.
Hani aa evet. Bizi izliyor.
Oğlum öğretmen gözü olmasın.
Gel gel gel. Anam ilerle.
Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Sen ilk önce.
Hadi Eymen Eymen Eymen.
Hop. Nasıl ya?
Nasıl öldün?
Tuşa bastım lan.
Anam.
Şerefli oyun.
Gel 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 gel. Şerefli oyun evet.
Lan.
Gel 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 Eymen.
Tamam.
İpimiz yetmiyor Eymen. Gel.
Oğlum biz böyle ipi çözmeye <laughs> çalışsak olmaz mı?
Olmuyor. Atla. Atladım. Atladım.
Şimdi sen atla.
Eymen Eymen.
Nasıl oldu be?
Zıplamayı unuttum. Bağırma. Allah Allah.
Ay yapacağınız oyuna ben.
Eymen Eymen Eymen. Ha tamam. Eymen.
Ben.
Eymen ne yapıyorsun Eymen? Eymen düşüreceğim beni. Gel.
Sen.
Ya onlar bitirdi. Gel. Şimdi dur. Yavaş yavaş. Sen mi zıplayacaksın?
Ben.
Tamam. Şöyle ilerle.
Bu ipin çözülmesi lazım bu lazer.
Hayır çözülmüyor bak. Lazerle de beraber gideceğiz. Bu halat oyunu gibi düşün ya.
Nasıl lan?
<gasps> Ah tamam. Devam ediyoruz.
Öğretmen var.
Öğretmen geliyor. Öğretmen bizi fark etti.
Kaç.
Bizi bu iplere bağlayan kim? Biz değil miyiz? Biz neden çözmüyoruz?
Hakikaten lan.
<laughs>
Gelme lan öğretmen.
Kapıyı aç, kapıyı aç. Koş, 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 koş.
Geliyor. Kaç. Öğretmen öğrenci çıktı.
Öğretmen. Evet, öğretmen ağlıyor.
<laughs> Ya.
Aa, ben mavi olacağım diyecektim.
Yazık be.
Ben mavi oldum. Ben mavi oldum.
Ben kırmızı.
Tamam hadi.
Aga be.
Ya niye ikiniz birden atlıyorsunuz?
Ya ben sen.
Pardon, pardon.
Hadi lan.
Hadi. Geç. Aferin. Şimdi ben burada düşerim kesin. Şu kenara geç. Dibe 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 geç.
Geç hadi lan.
Dibe geç. Dibe.
Geçti.
Evet evet evet. Dibe, tamamen dibe.
Nasıl gitti lan? Dur. Şöyle.
La niye hareket ediyorsun?
Ya ne bizi
Neyse ben mavi olacağım. Geliyorum. Ya onlara yardım.
Tamam. Bu geç. Ya abla.
Geliyorum.
Şurada video çekeceğiz. Bir geçelim.
Geliyorum.
Heh.
Geldim.
Şükürler olsun be.
Gel sen de.
Hop. Hop. Şuradan bu sefer.
Bak burada ölmek istemiyorum. Dur Eymen, hareket etme. Hareket etme. Gel şimdi. Heh, gel gel gel. Aferin. Asıl ne yapacağız?
Bu beni izliyor. Öğretmen bizi izliyor.
Anam boşluk var zannettim. Ben maviydim.
Aa.
Maviydim ben. Topu al.
Ben de kırmızıydım. Topa.
Fırlat.
O fırlatıyor.
Of, tam 12'den. Aa, oldu.
Allah geç. Saniye var.
Elimdeki topu ne yapayım? Attım. Hayır. Hayır. Hayır.
Zıpla.
Tamam tamam oldu. Şimdi
Ha, ben maviye basacağım.
bas bakayım.
Geçin geçin.
Geçiyoruz. Geçtim.
Geçin.
Geçiyoruz.
Geçin.
Geçiyoruz. Geçtim.
Geçin.
Tamam. Geçtik.
Geçin.
Geçtik. Evet. Geç hemen sen direkt.
Ya biz burada beni çiğirse gıcığım. Heh, tamam gelin gelin.
Tamam. Birinin elini öldürmüş olabilirim.
Lan bir.
Ya biz kendimiz yapalım. Geç ya.
Allah şey.
Ha tamam. Sen mi bekleyeceksin? Tamam.
Ha, dur bu çocuk be.
Eymen sen niye tutmadın?
Ya! Ya çocuk.
Tut orada. Eymen yok ki.
Nasıl yokum be?
Heh. Seni adam saymadı az önce. Ya ittir. Eymen sen ne yapıyorsun Eymen?
<laughs> Adamlar tuzak düşürüyor.
Eymen bana düşürüyorsun.
<laughs>
Ben yerken yapma. <laughs> Bak onları düşür. Şimdi bas. Bekle bekle. Tamam şimdi mora bas. Onları düşür hep. Aa, bizi rahat bıraksınlar ya.
Tamam abla.
Ben sana tutuyorum.
Abla. Ya!
Tamam ben seni tutuyorum ben. Dur. Nereye? Al al al. Onu adam yerine saymıyor bu arada.
Aç. Mor aç mor.
Zort. Onlar orada kaldı.
Abla abla hemen hızlı. Bırak bırak.
Bıraktım Eymen bıraktım. Geliyorlar. Ben ne yapayım? Gel.
Tamam buraya sen yap.
Keşke tekli server'ı.
Ben
Hadi. Zıpla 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 zıpla. Zıpla zıpla son kısım ha.
yapayım.
Tamam ben zıplıyorum. Ya bir çekil ya. Ya bir çekil.
Çekil lan.
Deniz çekil Allah rızası için.
Deniz Allah rızası için çek.
Aha ne olacak burada?
Oo, oğlum çok hızlı oldu ha yalnız.
Oha. Evet çok hızlı oldu. Boss adamı öldür. Boss adam mı? Boss öğretmeni öldür.
Dur.
Bu arada kasıyor benimki.
Dur. Sen kullanırken ben de vuruyorum orada.
Vuruver bari. Bir zahmet yani. Ölmek üzere öldü.
Öldü lan.
Dur göbeğinde zıplamak istiyordum ben onu.
Ana uçak.
Uçak mı o?
Uçak.
Uçak biletini nereden aldın?
<laughs> Uçak. Ki nereden aldık? O biz gamer. Bu kadar mıydı lan?
Bu kadar mıydı cidden?
Değil mi?
Çok kısaydı.
Hakikaten lan.
Oğlum bari dur şuradan şunu alalım. Hızı alırım.
Aa, bu kadarmış. Aa, ben varım burada.
Hıza bak. Hıza bak.
Dur dur, ben de alacağım.
Dur şöyle kırmızı şeyler alalım.
Zıplama ve hız. Anam anam çok hızlıyım. Çok hızlıyım anam anam.
Jump sakın gelme jump'a. Sana
Aa, ölüyorum. Bu kadar mıydı?
Bu kadar.
Çok hızlı bitti. Aa, şurada bir şey var hemen.
Hop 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 hop.
Takım şeyi ya. Bakın burada ben varım. Yaşasın. Evet gel videoyu bitirelim artık. Uçağın üstüne çıkabiliyor muyum? Aa, çıkabiliyorum.
Hop ben geldim. Hadi dur jump'a al, şu ağacın üstünde bitirelim.
Tamam dur geliyorum.
Dur. Yok alma alma. Ağacın üstüne çıkamıyormuş.
Aa, o zaman şeyin üstünde, öğretmenin üstünde bitirelim gel.
Hadi lan.
Dur şuradan bir tane al renk.
Şöyle hop.
Anam! Aa, duvarda kaldım Eymen.
Oy! Oh!
Eymen.
Ölmeyin üç yokmuş. <laughs> Resmen hayalet çıktı.
Zor.
Gel. Neyse hadi gel. Ne?
Baga girdi Eymen, ben şey yapamıyorum.
Ne?
Ha tamam. Anam haritaya girdim çıktım. Ha. Gel gel.
Dur. Lan oha çok hızlısın. Dur.
Evet gel yanıma.
Ben de çok.
<laughs> Tamam gel.
Oh.
Gel gel bitirelim.
Evet.
Eymen bitirecek miyiz bu videoyu?
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eymen'e yeni kanal açtık.
Evet.
Onun kanalını da etiketleyeceğim. Ona da abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.